Bakü'ye iki günlüğüne gelenlerin gözden kaçırdığı ayrıntılar. Değnekçilik yoktur. Arabanızı istediğiniz yere park ettikten sonra bir uygulamaya girerek ücretinizi ödeyebilirsiniz. Şehrin her yanında bulunan A T M'ye benzeyen ödeme makineleri ile elektrik, su, yakıt, doğalgaz gibi her türlü para havale işlemini yapabilir. Karşılığında sıra beklemeden makbuzunuzu alıp ayrılabilirsiniz. Asan hizmet, yani kolay hizmet denilen devasa devlet dairelerinde elektrik, su, doğalgaz, oturum izni, pasaport, ehliyet, kimlik ve buna benzer her türlü işleminizi tek bir yerde binadan binaya gezmeden hızlı ve pratik şekilde yapıp ayrılabilirsiniz. Bu ülkede emlakçılar kira bedelinin yüzde onunu, en fazla yüzde otuzunu sizden hizmet bedeli olarak alırlar. Aptekler yani eczaneler hemen hemen hiç kapanmazlar. Hafta sonu dahil açıktırlar. Üstelik ilaçlarınızı adetle satın alabilirsiniz. Tüm kutuyu almanıza gerek yoktur. Süpermarketlerin bazıları yirmi dört saat, birçoğu ise gece on bire kadar çalışmaktadır. Üstelik birçok süpermarketin içinde tandır fırınları bulunmakta. Gezerken sıcacık tandır ekmeğinizi alıp çıkabilirsiniz. Tandır günün her saatinde her yere hesaplı, güvenli ve konforlu olarak taksi bulabilirsiniz. Süpermarketlerde yumurtalarınızı kendi ellerinizle seçip arzu ettiğiniz yumurtaları satın alabilirsiniz. Bakın bu büyük mesela.